Arkadaşlar böyle girilmezdi ama. Şey yapacağız. Speedrun. Zaten beni biliyorsunuz. Speedrun yapacağız. Ya şurayı bir geçsek. Hemen başlatıyorum bak. 3 2 ya Allah aşkına ya, katmayın yazıyor orada. Mayın kat yazıyor. Katmayın ne demek bu arada? Burada size tamam şey de değil. Speedrun da değil. Size bugün hileleri göstereceğim. Onlar orada bir oyunu bitirmeye çalışırken ben de burada size bug'ları göstereceğim. Onlar orada çalışsınlar, ben oturacağım. Şimdi ilk işte ay Allah'ım yarabbim. Bak deneyemeden öleceğiz. Blue'dan kaçmanın kutuda kal. Gel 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 Blue gel. Bakın size bir taktik göstereceğim. Blue'dan kaçma yöntemi. Blue bir buraya gelse. Blue. Şşt, gel gel. Blue'yu üzerime çekiyor. Allah yakalayacak. Bakın ya burası değil ama. Çok yaklaştım bir de. Çünkü o çok yaklaştı. Aşırı yaklaştı. Neyse şunu meşgul edeyim. Bu bak, bu buraya gelecek. Hadi lan. Gel. Allah. Blue'yu çıldırtma. Gel gel gel. Ahan gel. Gel gel, takip et beni. Burasıydı değil mi? Abicim gelsene.
Bak. Sanırım oluyor. Baksanıza, içinden geçiyorum şu an. Hatta buranın içini de göstereyim. Bakın böyle. Buranın içi de böyle. Yeşil yakalayabiliyor ama. Yakalayamıyor bu arada. Çünkü çok uzakta. Bakın yine kaldı böyle. Şu bir gitsin. Şu bir gitsin ya. Şimdi bir de bizim o sarının olduğu yere gitmemiz lazım. Sarı lazım bize. Bu arada şurada da bir saklanma yeri var. Bir sürü saklanma yeri göstereceğim. Oraları da saklanabilirsiniz. Bakın. Blue burada bizi şey yapamıyor. Hadi ya. Bak. Blue burada bize bir şey yapamıyor. Bakın çalıların içine girdi. Bu yeşil nereden geliyor bu arada? Abicim bir tane gözüküyordu ya. Oh, çok korktum. Oh, bitti. Sarının olduğu yere gitmemiz lazım bizim. Sarının olduğu yer. What? Bekle, aslında bir sos ışığı mı vardı? Demek istediğimiz vay be. Burmadı. Arkada ne yapıyorum? Arkada çıldırtıyorum dayıyı. Dayı dayı dayı. Dayı bununla ne yapacağız ki? Sarı bu tur geliyordu. Sarı lazım. Bak. Sarı bize aşırı lazım.
Ben oyunu iki kere bitirmişim. Sarı bro lazım bana. Bakın, bir tane yangın tüpü benim elimde olması lazım. Oyunu istediğim zaman bitirebilirim yani. Yeşilin üstünden geçtim az önce. Aha. Şu an bir tanesi bende. Sarı karşıma çıksa çok iyi olacak. İki tanesi bende. Allah. Gel gel sarı gel. Ya sarı bana lazım. Herkes de sarıya ölüyor ya. <clears throat> Sarı yine artık sen. Sarı. Sarı gel ya. Sarı çekmemiz de lazım. Bak sen gelme. <laughs> Heh. Ama şu an sen de gelme. Gel gel gel. Gel. Kovala beni. Şşt, sarı. Sarı tamam gel. Gel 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 gel. Sarı gel gel gel. Oha bakın. Bakın yaptım. Yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Yaptım. Bakın uçuruyor. Oğlum o şey havada kaldı. <laughs> Yaptım lan. Gel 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 bak. Şey bozdum diye kızdı.
Bu arada ben şu an götürsem iki tane bir tane kalıyor. Birisini götürmesi lazım. İlk şeyimizi denedik de. Şimdi bize yine sarı lazım. Bu arada o orada duruyor, görüyorsunuz. Bu arada size şöyle bir şey daha göstereceğim. Bakın. Şurada da Blue yakalayamıyor sizi. Ama bilmiyorum ki yani. Denemedim hiç. Birisi mi var burada? Üçüncüsü de bende. Ne diyor lan bu? Neyse bitirelim. Sarı sen bana bir dahaki tur gelsen olmaz mı? Yokum ben. Bug'lardan bir tanesi de şurası. Bakın sarı yakalarsa kurtulursunuz. Bitireyim şunu. Tamamdır. Oğlum iki kişi kalmışız biz. Karizma taban. Elime direkt geldi he. Şimdi sarı bize yine lazım. Ama şöyle bir şey var. Sıkıntı çiyan var. Üstten bir gezelim. İnşallah karşıma blue çıkmaz. Heh, çıkmadı. Çok güzel. Meow. Oğlum iki tane var burada. Karizma tavan neres ottavan. Tek başıma kaldım ha.
Tek başıma 5 tanesini kendim yaptım. O sarı eleman nerede? Sarı! Gel. Oğlum gel son. Gel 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 gel. Gel. Lan öyle değil ya. Tam tersine gelecektin. Neyse gel şöyle yapalım. Gel gel gel. Anladınız siz yani. Daha 2 bölüm var. Bitmesine, o yüzden bitiririm belki kayıttan sonra. Ki ölmeyelim de. Tam şu köşeye park etmem lazım şunu. Yoksa olmuyor. Hı, oldu. Çıktık şuradan. Ya Blue ya Blue ne yapıyorsun ya? Blue bozdu her şeyi. Gel. Gelemiyorsun değil mi? Bizi... Ya bak. Of. İlla benim bunu mu yapmam gerek? Bak korktu kaçıyor. Şimdi şu bug'ı yaptıktan sonra oyunu bitirmeyi düşünüyorum vallahi. Ya bana sarı lazım ya. Of tamam. Sarı. Sarı. Sarı bana inat mı gelmiyor sarı? Bak part 2 açarım. Part 2 açıyorum arkadaşlar. Görüşürüz part 2'de.